Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit.
Meet.
Herkese selamlar arkadaşlar.
Yavuz Official.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Çok konuşmayın.
Arkadaşlar bizim ismimizi tekrarlıyor. Rastgele bir ekiple girdik. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Her zaman böyle bok gibi atlasam her zaman kalabalık olur. Ay öldüm ben. Yemin ederim öldüm.
Allah, burada kalabaymış. Bunu alalım. Ben yukarı mı çıksam? Yukarı çıkayım en iyisi. Tamam. Şuradan hızlıca bir yukarıya bakacağım. Tamam.
İşaret var mı? Nereye baydın?
Kankam böyle çatıları baya baya gidiyorum ben.
Valla fark etmez. Ben da.
Tamam, çektim. Mid lane'in içini temizliyorum şu an. Tamam.
Tamam.
Güzel. Şurada bir kişi daha var.
Adam üstümde.
Bir saniye beklersen sana da destek atarım.
Aa pardon. Altımda adam, altımda dur.
Hadi be, patladı. Çok güzel. Geldim. Tamam, onu da aldım. Bombacı bombala gitti lan, yazık oldu. Neyse.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Adam senin altından mı? Bir üst kata çıksana, ben seni üst katta korurum. Solunda adam var. Bilgin olsun.
Kankam nerede bu gör?
Marked a location.
Bana gel istersen, midle büyük bina temiz.
Biliyorum da. Hayır burada biri var.
Dur sana yanaşıyorum bir dakika.
Ha.
Buldun mu? Tamam, çok iyi.
Aldım aldım.
Tamam, hiç sıkıntı yok.
Aynen.
Sen rush atma, ben seni görüyorum.
Yok tamam.
Oo, sen rush'a kalktın. Bir dakika, ben uzağım sana. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Yedi benden.
Biraz bekle. Biraz bekle, geldim.
Atladı. Dur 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 sessiz. Yanımda.
Aldım, aldım bunu. Gel oyna. Rahat oyna, aldım onu.
Mükemmelsin.
Başka kimler varmış?
Bitti bitti.
Tamam, eline koluna sağlık. Güzel oynadın. Allah.
Aynen.
Alabileceğim silah yok değil mi burada? Yok. Şuradan pompalı bırakalım artık. Tamam. Fazla 3x olursa alırım. Güzel, mid lane'i güzel temizledik.
Help!
Geldim, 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 geldim. Oo, tepe arkası.
Aa bu az önce şey olan, bu ses
Nerede? Hadi be. Epey vurdum, düşmedi ya.
supportlayalım birbirimizi de.
Tamam.
Aa vallahi yumrukladı.
İsmi neydi ya? Ben göremedim ismini.
Justi diye bir şeydi.
Tamam. Ben geçiyorum ona taraf.
Adam önümde.
Bende görüş yok. Sıfır.
Bu
Kanka bitirsene işte uğraşıp şey gitmeyin abi. 4 kişi bunlar bak. 4 kişi bunlar, haberiniz olsun.
iki baygın. 3 baygın.
Son bir kaldı.
Son bir.
Bakıyorum nerede?
Burada. Yanımda. Canı yok, canı yok.
Tamam. Geldim.
Adamsınız.
Aldım aldım. Hepsini aldım.
Tamam. Epey iyi. Benim daha kaskım yokmuş ya maşallah.
Enemies ahead!
Oo.
Tabi tabi diyeceğiz oğlum. Bot gibi oynadınız.
Tamam. Adam karşımda.
Abi arkamız var.
Beni kaldırsanıza kanka.
Tamam.
Tamam. Seni kaldıralım.
Sen kaldırsana başkan, ben
Enemies ahead!
gördüm.
Tamam. Kolla beni.
I'm recalling a teammate.
İşaret.
Bir baygın.
Thanks.
Solumda ses var. Seni gidi üçkağıtçı. Çok yedi. Allah Allah Allah.
Düşme, düşme.
Tamam. Güzel. Adamlar kulübeye sıkıştı. Çıkarmayız oradan.
Tamam.
Ben buz falan biraz basacağım.
Şu kulübede mi? Bak dur.
Aynen aynen.
Watch out!
Arkasında iki kişi var. Çok yedi, çok yedi, çok yedi.
Süper.
Enemies ahead!
Çektim seninkini. Çektim çektim, alamaz. Havasını alır.
Help!
Aga canı yok, canı yok, canı yok.
Watch out!
Gel buradan alırsın. Yemin ederim görünüyor bak.
Dur geldim.
Alırsın.
Watch out!
Burada, burada, burada. Görünüyor bak, görünüyor.
Geldim geldim geldim.
Taşta, taşta bak. Git adama bak, bana bak. Adamı gördün.
Tamam gel buraya.
Heh, gördün değil mi? Benim şans eseri vurdu yemin ederim.
Bitti bildiğim kadarıyla. Ha, olsun olsun, güzeldi.
Direkt kafama değdi mermisi.
Ben ona çok vurdum, düşmedi bir türlü ya. Allah! Başkan gel. Başkan gel. Eğime gel. Lan sis atsaydık iyiydi neyse.
Sonra.
Gençler bizi supportlayacak var mı? Adam hemen üstümüzde. Şurada.
Çünkü öleceğiz.
Marked a location.
Yok yok, ben seni tutarım. Gel arkaya. Gel arkaya, gel arkaya.
Dur dur bir dakika.
Bir canımı basayım, oynayalım ona. Bu arada video çekiyorum gençler, bilginiz olsun.
Aynen ben. Aynen. Doğru gördüm.
Ben bir canı 1'e 2 KS yedim.
Yanaştım sana.
Aga şu taşta.
Watch out!
Tamam.
Kolla beni, kolla beni.
Aldım. Aldım.
Adamsın.
Eyvallah hadi. Tamam. Burayı bir lootlayalım ya. Lootumuz kalmadı.
Bir mermi. <laughs>
Tek mermiye düştü adam. Epey iyiymiş.
Mermi bitti. 30 mermi kaldı. Aynen. Ben vurdum ya.
Oo.
Çavuş.
Ha aynen.
Enemies ahead!
3 3x var.
Enemies ahead!
Tamam. Temiz. Temiz. 5 kişi kaldı zaten. Oyun burada bitti ya. Oyun bitti. Benim ne uzatılmışım var.
Herkeste güzel leş var ya. Bende
Eyvallah. Süper oldu.
Enemies ahead!
aynen.
Adamlar araçla geziyor aynen. Sol tarafı geçtiler gibi.
Bir numarada, bir numarada. Hayır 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 hayır.
Tamam. Dikkat et başkan.
Önümüzde
Tamam. Sen ölme.
var mı biri?
Oyunu full bitirelim.
Temiz ya.
O çatıya düşemeyiz değil mi biz? Yok. Haydi bakalım.
Yok. <laughs> Denedim. Ben de denedim de düşmedi.
<laughs> Aynen. Daha adam kaldırma bitmeden bizim şeyler bitti ya. Yok böyle bir şey. <laughs> Aha ses geldi.
Aha.
Bir de birbirini mi vurdular?
Help!
Geldim. Neredesin? La, bir numara nerede?
Son bir son
Bende adam bir kişi ya.
Oo çok
Ben de
Watch out!
uzakmış.
son bir son bir.
Watch out!
Şurada bak.
Son bir mi?
Taşta. Size bakıyor.
Lan bana mı sıkıyor? Vay üçkağıtçı.
Enemies ahead!
yanıyor şu an.
Yanaşıyorum. Yanaşıyorum.
Yanında kanka yanında. Yanında yanında.
Heti var. Bay bay.
<laughs> Öldü öldü.
<laughs> Elinize kolunuza sağlık kanka.
Ya.
Oo maşallah. 9, 10, 16, 20, 24 arkadaşlar. Takım olarak 24 kilimiz var. Haritanın yarısını zaten biz temizlemişiz. Gayet iyi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Rastgele bir ekiple girdik. Gerçekten hepsi birbirinden süper oynuyor. Birbirinden muhteşem oynadı. Hepsinin eline koluna sağlık.
Yargı benim işim ya.
Ha, biri sıkıyor.
Hadi ilk gelen alır. Abi. AKM ile bile 4x atıyorum ya. Daha ne yapabilirim?
Buzdolabına gittim geldim.
Oo sen çok çok uzaksın. Neyse orayı saldım o zaman. Bu sene kaldırmaya gidelim.
Dur, ben gideceğim, yukarıda var ya.
Please recall me.
He, arkadaş kaldırıyor. Hop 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 hop. Öldürüyorlar onu.
Ben yetişmeye
Kolay.
Aynen.
çalışıyorum.
Watch out!
Başka yere geç. Başka yere geç.
Karşıdaki evde biri var şu an.
Yok yok, başka yere geç.
Tamam dur bir adama bakayım belki alırım.
Arabayla gelmişler.
Ha, aynen orada eve gizlenmiş.
Hangi evdeler acaba?
Mavi, iki katlı mavi evde oradaydı yani üst katındaydı.
Bir kişi orada gördüm, diğerlerini göremedim.
Awesome.
Kaç kişi bilmiyor ama bir kişi gördüm ben.
I'm recalling a teammate.
Bir kişi şu arkada.
Öyle hetiyer aşağı inersin.
Bir keskin atma.
Dedik ki de dedik. Bana oradan keskin atmayacaksın. Bir kişi daha baydım.
Ha, geldiler.
Bir kişi daha baydım.
Awesome.
Geldim.
Az kişi kaldı. Dikkat edin.
Awesome.
Sizin ekibi çektim. Bilginiz olsun.
Hepsi bitti mi?
Hepsi bitmiş olması lazım.
Evet, yine çok iyi.
Hadi be.
Help!
Birini daha indirdim.
Cüneyt abi nerede?
Cüneyt abi düştü mü?
Marked an airdrop.
Ya kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum kıracağım şimdi var ya.
Sen ne yapıyorsun abi?
Burada. Drop'un önünde.
Neredesin sen? Oo Cüneyt abi çok uzak.
Açıkta. Açıkta.
Dur geliyorum abi, geliyorum. Çok uzak.
İki kişi geliyor. Uzaktan kesebiliyorsan drop'u, yani yolu, yol tarafında bak, yolda.
Geliyorum abi. Tamam.
Marked an airdrop.
Asfalttalar.
Sen cover'a falan geçsene abi.
Köprünün altındalar.
Tamam sen cover'a geç, geliyorum.
Evet, evet. Drop'un önündeki taş.
Marked an airdrop.
Dur geldim abi.
Tam drop'un önünde bir tane taş var kardeşim. Dikkat edin. İkisi de orada. Bomba bomba.
Hassiktir. Cüneyt abiyi patlattım. Sorry abi, yanlış oldu.
Onayla ve onayla ve raporla.
Biri düştü. Onlarla oynamanız lazım.
Solundaki taş. Sol. Sol. Heh.
Canım aşağıyı görmeniz lazım sizin.
Marked a location.
Görmüyor musunuz?
Ya görüyorum da adamı görmüyorum.
Bravo. Bravo.
Görüyorum aşk.
Bravo.
Adam neredeydi?
Epey iyiydi. Şurada.
Tam o köprünün altında.
We are number one.
Oha. Abi takım ölüm grubu gibi, yok böyle bir şey. 0 0 0 0 2 3 2 300. Arkadaşlar 13 kilimiz, 1500 hasarımız var. 2 Cüneyt abi de var. 15 kill civarı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.